Sual. İslam harfleriyle yazılı, Kabe veya cami resmi bulunan seccadede namaz kılmak caiz midir? Cevap. Üzerinde İslam harfleriyle yazılmış olan yazı, hatta bir harf bulunan seccadeyi yere sermek tahrimen mekruhtur. Bunları, her ne için olursa olsun yere sermek, hakaret etmek olur. Hakaret etmek için sermekse küfür olur. Üzerinde Kabe, cami resmi veya yazı bulunan seccadeleri namaz kılmak için yere sermek de caiz değildir. Hadika Cild 2, sayfa 633. Kabe, cami veya İslam yazısı bulunan seccadeyi yere sermek ona hakaret olacağı için caiz değildir. Fakat resim bulunan battaniye böyle değildir. İbn Haceri Mekke Hazretleri fetvasında canlı resmini hürmet edilen yerlerde kullanmak caiz değildir. Hürmet edilmeyen şeyler üzerinde caizdir. Buyuruyor. Battaniye yere serilince onun üzerinde bulunan resme hürmet edilmemiş, hakaret edilmiş olur. Resim secde edilen yerde değilse böyle resimli battaniye üzerinde namaz kılmakta mahzur olmaz canlı resimleri, göbekten yukarıda bulunursa, orada namaz kılmak mekruh olur. Canlı resmi, basılan, oturulan yerde ise mekruh olmaz. Namaz kılanın arkasında göbekten yukarıda olursa tenzihen mekruh olur. Reddül Muhtar. Şu halde canlı resmi bulunan şeyleri yere serince ona hakaret olduğu için, namaz mekruh olmuyor. Kabe, cami resmi bulunan şeyleri yere sermek de ona hakaret olduğu için caiz olmuyor saadet ebediye. Sual. Minare resimli seccadede namaz kılmak mekruh mu? Cevap. Değildir. Sual. Aslan, giyik gibi canlı resmi bulunan battaniye, halı üzerinde namaz kılmak mekruh olur mu? Cevap. Resim, namaz kılanın ayağı altında, oturduğu yerde veya secde ettiği yerde olmazsa, böyle resimli battaniye, seccade üzerinde namaz kılmak mekruh olmaz resim, yerlerde bulunduğu için ona hakaret edilmiş olur. Fakat secde edilen yerde ise, yahut basılan ve oturulan yerde ise sanki insan vücudunda bulunmuş gibidir. Namaz mekruh olur. Onun için üzerinde resim bulunan elbise ile namaz kılmamalıdır. Zevacir. Kabe'li seçcade. Sual. Kabe, cami resimli seçcadeyi, namaz kılmak için yere sermek küfür müdür? Cevap hakaret niyetiyle yere serilmediği için küfür olmaz. Namaz kılmak niyetiyle yere sermek mekruh olur. Sual. Seccade eskiyince basılıp geçilen yerlere sermek uygun olur mu? Cevap uygun olmaz, hürmetsizlik olur. Sual. Seccadenin secde edilen yerine basmak mekruh mu? Cevap, mekruh değildir. Edebe muhaliftir. Sual. İşlemeli seccadede namaz kılmak caiz mi? Şimdi dikkati çeken süslü halılar var. Bunların üstünde namaz kılmak mekruh olur mu? Evimizin kıble duvarında çeşitli süs eşyaları var. Bunlara karşı namaz kılınır mı? Cevap: Zihni meşgul eden şeyler üzerinde mesela nakışlı seccadede namaz kılmak mekruhtur. Seccadeler sade olmalı veya ters çevirip kılmalıdır. Şimdi bazı camilerde şekilli halılar huşuya mani olmaktadır. Düz halı sermelidir. Caminin veya namaz kıldığımız evin kıble duvarında da ayet, hadis dini levha bulunmamalıdır. Levhaları ayetleri caminin sağ ve sol duvarına asmalıdır. Sual. Tam ilmi halde, secde edilmeyen yerlerinde canlı resmi bulunan seccade üzerinde namaz kılmak mekruh değildir. Çünkü yere sermek hakarettir, deniyor. Buna göre, Kabe veya cami resmi olan seccadede namaz kılmak caiz olur mu? Cevap. Bir resmi yere sermek, ona hakaret olur. Kabe ve cami resmi olan seccadeyi yere sermek bunlara hakaret olduğu için, üzerlerinde namaz kılmak caiz olmaz. Sual. Saadeti ebediyede, zihni meşgul eden nakışlar bulunan seccadeleri kullanmak caiz değil, deniyor. Bugün camilerde çok süslü halılar var. Bu süslü halılarda namaz kılmak mekruh değil midir? Cevap. Halılardaki süsler, nakışlı seccadelerdeki gibi zihni meşgul ediyorsa, namaz mekruh olur. Aynaya karşı veya resmimiz görülen pencere camlarına karşı namaz kılmak da zihni meşgul ettiği için mekruh olur. Camlarda şeklimiz hiç görülmese veya hiç oraya bakmasak namaz mekruh olmaz. Ölçü insanı meşgul etmesidir. Peygamber Efendimiz, üzerinde şekiller bulunan elbise ile namaz kıldı. Sonra bu şekillerin kendisini meşgul ettiğini gördü. Elbiseyi çıkarıp başkasına verdi. Bu bakımdan, yazılı veya resimli elbiselerle namaz kılmamalıdır. Kanaviçe, sual. Etamin üzerine işlenen kanaviçe, artı işaretine benziyor. Bu işareti haça benzetiyorlar. Böyle işlemeli seccadeler üzerinde namaz kılmak caiz midir? Cevap, evet, caizdir. Sual. Türbelerin ve evliya azatların kabirlerinin resimlerine de hürmet etmek gerekir mi? Cevap evet gerekir. Resimli seccade. Sual: Saadet ebediyede secde edilmeyen yerlerinde canlı resmi bulunan seccadede namaz kılmak mekruh değil. Dendikten sonra resim namaz kılanın ayağı altında, oturduğu yerde bedeninde olursa mekruh olur. Deniyor. Bu ikisi arasındaki fark nedir? Cevap. Birinci cümlede, canlı resmi bulunan seç cade yere serilince resme hakaret oluyor ve resimsiz yerine secde edince mekruh olmuyor. İkincisinde ise, resimli yaygıyı biz sermiyoruz. Resme değer vermek için yere serilmiştir. Yerdeki böyle resim, bedendeki resim gibi oluyor. Onun için mekruh oluyor. Elbisede resim olması, resme kıymet vermekten ileri geliyor. Resimli gazete. Sual üstünde resim olan gazeteyi yere seccade gibi sererek üzerinde namaz kılınabilir mi? Cevap resim, secde yerinde olmazsa, kılınabilir. Resimli bir yaygı yere serilince, üstündeki resme hürmet edilmemiş olur, yani basıldığı için hakaret edilmiş olur. Resim, secde edilen yerde değilse, böyle yaygı üzerinde namaz kılmak caiz olur. Reddül Muhtar. Kabe resimli seccade. Sual. Kabe resmi olan seçcade, bir bezle kaplanıp, Kabe resmi görülmese, namaz kılmak yine caiz olmaz mı? Cevap. Kabe resmi görülmüyorsa, o kısma basmamak şartıyla, namaz kılmak caizdir. Yani üstü örtülü olsa da, Kabe resmi olan kısma basmamalıdır. Seçcadelerde gizlenen şekiller. Sual. Seçcadelerde domuza benzeyen şekiller ve haç işaretleri gizleniyormuş. Bilmeden böyle seccadelerde namaz kılmanın mahzuru var mıdır? Cevap. Hayır, hiç mahzuru olmaz. Akıllı seccade. Sual. Akıllı seccadenin talimatıyla namaz kılınır mı? Cevap. Asla caiz olmaz. Namaz kılan birine, dışarıdan başka biri de talimat verse, namaz kılan o talimata uysa, namaz bozulmuş olur. Ama namaz dışında, bu seccadeden, namazın nasıl kılındığını öğrenmenin mahzuru olmaz. Kabe, cami resmi bulunan seccadeler. Sual. Namaz kılmak için yere serilen seccadeler üzerine Allah lafzını yazmanın, Kabe, cami resmi basmanın dinen mahzuru yok mudur? Cevap. Ayeti kerimeleri ve Allahü Teala'nın isimlerini, yerde serili şeyler ve seccadeler üzerine yazmanın tahrimen mekruh olduğu Halebi'de yazılıdır. Kabe-i Muazzama'nın ve camilerin resimlerini yere sermenin hükmü de böyledir. Ayeti kerimeleri ve Allahü Teala'nın isimlerini, paralar üzerine yazmanın mekruh olduğu imdadın tahtavi haşiyesinde yazılıdır. Büyük alim, Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri buyuruyor ki, Eshab-ı kiram ve tabi'in zamanlarında, paralar üzerine mübarek kelimeler yazılmadı. Çünkü, para, alışveriş vasıtası olduğundan, muhterem değildir, hakirdir. Üzerlerine resim koymak caiz olur. Ehli sünnet olmayan hükümetler, mesela Fatimiler, Resuliler gibi Mutezile mezhebinde olup Müslüman ismini taşıyan fakat İslamiyete uymayan hükümdarlar para üzerine ayeti kerime ve hadisi şerif yazmışlardır. Milleti kandırmak, Müslüman görünmek için yaptıkları hilelerden biri de buydu. Din alimleri, muhterem kelimeleri paralara değil, mezar taşlarına bile yazmaya izin vermemiştir. Böyle üzerinde ayeti kerime yazılı paraları abdestsiz tutmanın mekruh olduğu fetavayı Hindiye'de yazılıdır. Kâbe resimli seccade kullanmak. Sual: Üzerinde besmele, kelime-i tevhid yazılı veya cami, Kâbe resmi bulunan seccadeleri yere sermek namaz kılmak için de olsa uygun olmaz mı? Cevap: bu konuda hadikada deniyor ki, üzerinde yazı, hatta bir harf bulunan kağıdı, örtüyü, seccadeyi yere koymak, yere sermek tahrimen mekruhtur. Bunları her ne için olursa olsun kullanmak ve yere sermek, hakaret etmek olur. Hakaret etmek için sermek veya kullanmak küfür olur. Duvara yazmak, yazıyı asmak caiz olur denildi. Buradan anlaşılıyor ki, üzerinde Kabe, cami resmi veya yazı bulunan seccadeleri namaz kılmak için yere sermek caiz değildir. Bunları ziynet, süs için duvara asmak caiz olur. İslam dini insanlarla alay edilmesine, canlılara tapılmasına, gençlerin fuhşa sürüklenmesine alet olan insan resimlerini haram etmiş, canlıların anatomik parçalarının, bitkilerin ve her çeşit fizik, kimya, astronomi, inşaat resimlerini helal etmiş, serbest bırakmıştır. İlimde, teknikte lazım olan resimlerin yapılmasını, bunlardan fayda elde etmeyi emir buyurmuştur. İslam dini her şeyde olduğu gibi resimleri de faydalı ve zararlı olmak üzere ikiye ayırmış, faydalı olanlarına emir, zararlı olanlarını yasak etmiştir. Sual: Üzerinde mübarek yazılar bulunan halı, hasır gibi şeyleri yere sermekte mahzur var mıdır? Cevap: bu konuda hadikada deniyor ki, üzerinde, dokuyarak veya boya ile mübarek yazı bulunan halıyı, hasırı, seccadeyi yere sermek, üzerine oturmak ve her ne suret ile olursa olsun kullanmak ve paralar, mihraplar ve duvarlar üzerlerine yazmak mekruhtur. Bunları duvara asmak mekruh olmaz. Kabe-i Muazzama resmi de, yazı gibidir. Resim, nakış bulunmayan seccade kullanmalıdır. Sual Namaz kılmak için yere serilen seccadede resim bulunursa, böyle seccade üzerinde namaz kılınabilir mi? Cevap. Bu konuda dürerde. Secde edilmeyen yerlerinde canlı resmi bulunan seccade üzerinde namaz kılmak mekruh değildir. Çünkü, yere sermek hakaret etmektir, denmektedir. O halde Kabe, cami resimleri ve mübarek yazılar bulunan ve zihni meşgul eden resimler, nakışlar bulunan seccadeleri kullanmak caiz değildir. Kaynak: dinimizislam.com